Dostlar merhabalar. Katmerciler araçüstü ekipman sanayi hakkında sizlere bilgi vereceğim. E, malumunuz katmerciler birkaç gündür e, yukarı hareketlerine devam ediyordu ve bugün de e, tavan kilitledi. Bu tavanın zaten habercisi olarak saat e, dokuzda, yani seans başlamadan önce e, bir kap haberi gelmişti. E, kap haberinde de şirketimiz farklı zırhlı araç segmentlerinde yer alan otuz dokuz nokta dört yüz elli e, milyon e, euroluk e, bir e, yurt dışı e, teslimatla iki bin yirmi iki yılında teslim edeceği araçüstü ekipmanı hakkında bir e, kap haberi attı arkadaşlar. İhale süreci tamamlandı. iki bin yirmi ikide de teslim edeceği e, hakkında bilgi verildi. E, bu şekilde e, haber geldikten sonra da zaten e, T'sinde, T'sine baktığımız zaman da yüksek açıcı zaten belliydi. E, İnşallah bu haberden sonra birkaç seferde bu, bu şekilde bir artılara devam eder. E, zaten e, beş e, liranın üzerine çıkması e, beklenen bir e, şirketti. E, en sonki zaten e, grafiğine de baktığımız zaman da e, beş liralık bir e, zirve hattı var. O beş liralık zirve hattında inşallah yarın e, atlarsa kendisine yukarılarda güzel bir yer e, seçeceğini beklediğimiz hisselerden bir tanesi. Elinde bulunan arkadaşlara hayırlı olsun. Yani hepimize hayırlı olsun. Bayağıdır beklediğimiz bir hisse kağıdıydı. E, elinde bulunan arkadaşlar tekrardan hayırlı olsun diyelim. Bol kazançlar dileyelim arkadaşlar. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak için de lütfen kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayınız.